Üçüncü soruya bakalım. Bir marketin rafına zeytinyağı şişeleri şekildeki gibi dizilmiştir. 1, 2, 3, 4, 5 nolu her sırada 3 tane, 6, 7, 8 nolu her sırada 5 tane zeytinyağı şişesi vardır. 1, 2, 3, 4, 5 nolu sıradan sırasıyla A, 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 B ve C tane zeytinyağı şişesi alınınca 6, 7, 8 nolu sıralarda sırasıyla A, 5, 5 tane zeytinyağı şişesi eksilmiştir. Buna göre A çarpı B çarpı C çarpının alacağı farklı değerler toplamı kaçtır diye sorulmuş. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5. sıradan A, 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 B, C tane alınınca A, 5, 5 tane zeytinyağı eksilmişse burada bunlar kalanlardır. Mesela burada 5 tane eksildiyse 0 kalır. Burada da 0 kalır. Buradan A tane eksildiyse 5 eksi A tane kalır. Bunlar kalanlar. Şimdi bu 8. sırada 0 tane kaldıysa bunların hepsi alınmıştır. Dolayısıyla burada da 0 tane kaldıysa bunların da hepsi alınmıştır. Şimdi sütunlara bakalım. Şimdi bakın A en az 2 olmak zorundadır. A ya 2'dir ya 3'tür. Şimdi A'yı 2 seçersek, şu 2, 2, 2 olur. Buradan bakın 2 tane alındı. Buradan da 2 tane alındı. Buradan da 2 tane alındı. A'ya 2 verirsek burada 3 tane kalacak. Dolayısıyla bunlar kalmak zorunda. Demek ki bunlar da alınmak zorunda. Dolayısıyla bakın B ve C de 3 olur burada. B 3'tür. C de 3'tür. Buradan A çarpı B çarpı C 18'dir. Peki A 3 olsaydı bunlar alındı. İkinci duruma bakıyorum. Bunlar da alındı. Şimdi A'ya 3 verelim. 3, 3, 3. Burada 2 kalacak. Şimdi A'ya 3 verdim. Unutmayalım. Burada 2, A'ya 3 verirsem bunlar da alınmak zorunda. Burada 2 kaldığına göre bunlar kalmak zorunda. Bunlar alınmayacak. Şunlar kalacak. Dolayısıyla B 2 olur. Bakın C de 2 olur. A çarpı B çarpı C de buradan 12 olarak bulunur. Bunların alacağı değerler toplamı da A çarpı B çarpı C'nin 12, 18 daha 30, doğru seçenek C'dir.